Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte dördüncü sınıf Türkçe işleyeceğiz. Evet, sınav yayıncılık. Evet arkadaşlar, yeni programa uygundur. Cümlede anlamı işleyeceğiz bugün sizlerle birlikte. Evet, son test kitabınızdan bütün testler var. Şimdi sizinle birlikte Türkçe işleyeceğiz. Matematiği işlemiştik. Şimdi soruyu okuyoruz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde öfkesini yenememek? Evet, hemen altını çizelim. Öfkesini yenememek anlamında bir deyim kullanmıştır. Deyim, evet, A şıkkını okuyoruz. Olup bitenleri duyan babam küplere bindi. Küplere bindi ne demekti? Çok sinirlenmek demekti küplere binmek. Evet, B şıkkını okuyoruz. Hırsını alamayan taraftarlar sahaya indi. Hırsını alamayan. Evet arkadaşlar, C şıkkını okuyoruz. İmkanı olsa onu bir kaşık suda bu. Normalde bir kaşık suda insan boğulmaz. Bunu şey anlamında kullanmış. Evet. Arkadaşlar, D şıkkına geliyoruz. Yüreğinde kopan fır, fırın fırtınalardan kimse, kimsenin haberi yok. Yüreğinde kopan fırtınalardan kimsenin haberi yok. Hangisi sinirlenmektir? Arkadaşlar, bu soruyu çözmeniz için şöyle gösteriyorum. Evet, biraz saniye bekliyorum. dört, üç, iki, bir, sıfır. Evet arkadaşlar, bunun cevabı A'dır. Hemen ikinci soruya geçiyoruz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yakınma anlamı vardır? Yakınma anlamı. Evet arkadaşlar. A, hemen şıklarımızı okuyoruz. Sun, sunumunu mutlaka hazırlamalısın. Sunumunu mutlaka hazırlamasın, evet. Yoruldum artık onunla uğraşmaktan. Evet. Ödevlerini ödevlerine gereken özeni göster göstermelisin. Evet, D şıkkı. Seninle çalışmak istiyorum. Evet, seninle çalışmak istiyorum. Hangisinde yakınma? Evet arkadaşlar, birazcık düşünelim lütfen. Sunum mutlaka hazırlamalısın. Yoruldum artık onunla uğraşmaktan. Ödevlerini gereken özen göstermelisin. Seninle çalışmak istiyorum. Hemen açıklıyorum. Sunumu mutlaka hazırlamalısın. Yakınma şeyi yoktur. Yakınma yani böyle bir şey ifade etme, böyle artık istemiyorum falan öyle bir şey dedim. Yakınma. Burada mutlaka, burada yoktur öyle bir şey. Evet arkadaşlar, çarpı attım bunu.
Yoruldum artık onunla uğraşmaktan diyor. Yoruldum artık onunla uğraşmaktan diyor. Bunda olabilir. Evet, C şıkkını okuyoruz bir daha. Ödevlerin gereken özeni göstermelisin. Bunda yani onunla ilgili bir şey demiyor. O yüzden buna da çarpı atıyoruz. Seninle çalışmak istiyorum. Evet arkadaşlar, seninle çalışmak istiyorum. Bunun, bu da bir gereksinim yok. O yüzden şıkkımız B şıkkı olacak. Evet. Üçüncü soruya geçiyoruz. Bir ev daha satın aldılar cümlesinden çıkarılacak anlam aşağıdakilerden hangisidir? İlk kez bir ev satın alındığı. Evet, cümleyi bir daha okuyoruz. Burada ne diyordu? Bir ev daha satın aldım. İlk kez bir ev aldım satın demiyor. O yüzden buna çarpı atıyoruz arkadaşlar. Evet. Satın alınan ev için çok ücret ödediği. Arkadaşlar bir ev daha satın aldım. Bunda da bir ilgisi yok. Satın alınan eve taşındığı. Onunla ilgili bir şey var mı? Yok. Onunla da ilgili bir şey yok. Şöyle gösteriyorum size. Üçüncü soru. Daha önce bir daha önce de ev satın aldı. Evet. Bir ev daha diyor. İlk kez almadım demiyor. O yüzden bu doğrudur. D şıkkı. Arkadaşlar dördüncü soruya geçiyoruz. Kuş kelimesinin aşağıdakilerin hangisinde deyim için kullanılmıştır diyor. Bu kullanılmıştır. Kullanılmamıştır demiyor. Bunu hemen çizelim. A. Adamın başına devlet kuşu kondu bu yıl. Devlet kuşu. Devlet kuşu kondu derken yani bir para ödülü kondu demek istiyor burada. Evet. Beş. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi iki tane A şıkkı yapmışlar. Kitapta bir sorun olmuş. Normalde bu B olacaktı. Evet arkadaşlar, bu C olacaktı. Bu zaten D yapmışlar. Fabrika hatası arkadaşlar. Neyse devam ediyoruz. Beş. Bu sabah balkonumuza konan kuş çok güzeldi. Burada gerçek kuş anlamından bahsediyor. Evet C. Kuşlar için penceremizin önüne yem koyarım. Burada gerçek kuştan bahsediyor. Uçan kuşlar gökyüzünün süsüdür. Evet, burada da kuştan bahsediyor. Burada da kuştan, gerçek kuştan mı bahsediyor. O sebepten A şıkkı.
Arkadaşlar şu anda şu soruyu tek sizin yapmanızı istiyorum. Şöyle soruyu gösteriyorum. Tam nokta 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 çıkacağım sırada kapı kapı çaldı cümlesinde boş bırakan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmesi uygun değildir? Odadan, B. Evden, C. Ofisten, D. Köyden. Evet, tam çıkacaktım. Evet arkadaşlar, cevabınızı yaptıysanız yapıyorum arkadaşlar ve cevabı söylüyorum. D şıkkı. Arkadaşlar D şıkkı. Bunu da yapmanızı istiyorum. Arkadaşlar şöyle göstereyim, ben de okuyayım. Aşağıdaki cümlelerden hangisinin üzüntüsünü azaltmak anlamına bir deyim kullanılmıştır? A. Anneannemin hepimize kol kanat ger germiştir. Çekip gitmek varmış buradan. B. C. İçimi kanattan bu sözlerden sonra onu affedemem. Aldığımız haberi yüreğimiz senin serinlemiş, biraz mutlu olmuştuk. Arkadaşlar birazcık bekleyeceğim. Evet, baş bir cevap diyoruz. Anneannemin hepimize kol kanat germiştir. Bu üzüntüsünü azaltmak diye bir düşünün bakayım. B. Çekip gitmek varmış buralardan. İçimi kanattan bu sözlerden sonra onu affedemem. Aldığımız haberleri yüreğimiz seninle biraz mutlu olmuştuk. Arkadaşlar şöyle altıncı soru. Bu soruyu yapmayacağım. Bunun, bunun cevabını yorumlara atın arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Türkçe cümlede anlam şeyi bitmiştir. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki dersimize hoşça kalın.